Kadem Özbay, İsmail Küçükkaya ile Demokrasi Meydanı'na Halk TV'de katılmıştı ve bakın neler anlatmıştı.
Ama bugün karşımıza çıkan bir de ÖMK var. Siyasi iktidarın tarifiyle 60 yıllık bir özlemden bahsediyor.
Nedir ÖMK?
Öğretmenlik Meslek Kanunu. Sözde bir meslek kanunu. Buradan tekrar altını çizelim. Öğretmenler bir meslek kanununa karşı değil. Ama öğretmenler fikri alınmadan hazırlanan ve sonraki süreçte hiçbir düşüncesi dikkate alınmayan bir dayatmaya karşı. 12 maddeden oluşan içerisindeki yürürlük ve atıf maddelerini çıkardığımızda 3 maddeyle öğretmenlik mesleğine Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiş en büyük saldırının yapıldığı tarih. Öğretmenlerin çalışma barışını bozacak, öğretmen odasındaki çalışma iklimini bozacak bir kanundan bahsediyoruz. Yalnızca öğretmenlerimiz değil, çocuklarımızı ve velilerimizi de ayrıştıracak bir sözde kanundan bahsediyoruz. Biz diyoruz ki eğitimin bütün bileşenlerinin fikrini alarak öğretmenlerin eğitim sürecinden başlayıp öğretmenlik mesleğinin devam ettiği ve emeklilik sürecinde içerisine alan özel ve kamu ayırmadan bütün öğretmenlerin iş güvencesini tarif eden, ekonomik haklarını tarif eden, sosyal haklarını tarif eden gerçek bir kanunu gelin birlikte yapalım diyoruz. Ama duymuyorlar, görmüyorlar, anlamıyorlar. Bugün Türkiye'de ücretli öğretmen var, sözleşmeli öğretmen var. Öğretmen var, yetmedi bir de çoktan seçmeli sınavla zaten üniversite mezuniyetleri, diplomalarıyla uzmanlık belgelerini almış öğretmenleri bir sınava tabi tutup uzman ve baş öğretmen diyecekler. Yani bir öğretmenler odasına gireceksiniz, 5 farklı tanım ama aynı işi yapan insanlar olacak. Ve burada bir çalışma barışı bekleyeceksiniz, eğitimde bir nitelik bekleyeceksiniz. Ücretli öğretmen nedir? Devlet eliyle asgari ücretin altında bu ülkenin öğretmen olma hakkını kazanmış gençleri çalıştırılıyor. Asgari ücretin altında her yıl sayısı 100 bin. Bakın geçen yıl 86 bin üzerinde çalıştırdılar ücretli öğretmen. Alınan öğretmenler öncelikle nasıl alınıyor? Sözleşmeli. Ne demek sözleşmeli? İş güvencen yok. Yarın sözleşmeni yenilemeyebilirim. Bugünkü tabloda aslında öğretmenlerin iş güvencesini tartışır bir hale getiren bir zemini hazırlamaktır. Sonra öğretmen oluyorsunuz ama öğretmene öğretmen dememek için yeni bir kanun daha ortaya çıkartıyorlar ve bir sınavla, ezbere bilgilerle, mesleğinizde aslında alanınızla çok da ilgisi olmayan sorularla sizi sınavdan aldığınız puanla uzman ve baş öğretmen olarak kategorize ediyor.